Merhaba İnci, merhaba Mert ve yanımda tabii ki yine bir güzellik var. Kim bu? Kim? Bak bakalım ekrana. Bak bakalım. Bak bakalım kim varmış burada? Evet. Zeytin varmış. Zeytin çok uysal, çok söz dinleyen, çok aklı başında bir kedicik. Bugün bir pazar günüydü ve e, ablam, e, abimler geldi kahvaltıya. Hep birlikte yaptık kahvaltıyı. Ondan sonra sohbet ettik, çay içtik, kahve içtik. Neyse günün sonunda artık gidecekken abimler arabaya bindiler ve araba çalışmadı. Ondan sonra ben garajdan e, hemen uzatma kablosuyla birlikte şarj cihazını çıkarttım. Aküyü şarj etmeye çalıştım. Çünkü aküden olduğunu anladım. Bekledik, bekledik, bekledik. Şarj olmadı. Çok yavaş ilerliyordu akünün dolması. Daha sonra babamın arabasını çıkarttık. Onunla birlikte kabloları birbirine bağladım. Yine belli bir süre şarj olmadı. Tam artık dedik ki arabayı bırakıyoruz. Yarın sabah artık usta çağırırız. Aküyü değiştiririz. Ondan sonra abim son bir kez daha denedi. Şarj oldu ve çalıştı akü. Böylece eve gidebildiler Özge yengenler, İpek ve amcam. Sonra e, benim sahil tarafında işlerim vardı. Orada bazı eksikler vardı evde. Babamla birlikte oraya gittik. Babam orada tamirat başlatmıştı. Onları hallettik işte. Sonra geri geldik. Ben garajda e, işlerim vardı. Onları halledeyim dedim. Sen de o arada aradım ve konuştuk. Kısaca bugünü özetledikten sonra bugünkü deyimlerimize geçebiliriz. Birincisi burada, evet görüyorsunuz, hoplayan zıplayan iki insan. Sanki Mert'le İnci'ye benziyor gibi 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 gibi. Çok tatlılar. Ve evet, söylediğini duyar gibi İnci. Hop oturup hop kalkmak. Evet. Yani bir heyecan var insanın içinde. Ee, mesela canlı yayını açmak açmadan önce ben hop oturuyorsun, hop kalkıyorsun sen izlemek için. Çünkü merakla bekliyorsun herhalde. Acaba baba ne anlatacak bugün diye. Hop oturup hop kalkıyorsun. İçeride ondan gizli ne konuştuklarını merak ediyor. Şüphe içinde hop oturup hop kalkıyordu. Yani e, bazen bu heyecandan dolayı olan duygular da olabilir. Bazen bir öfke de olabilir. Yani şöyle düşün. Okuldasın. E, bir arkadaşın e, çok e, kötü bir şey yapmış mesela, kopya çekmiş. Herhalde okulda yapılabilecek en kötü şey bu.
Ve bunu sınavdan sonra öğretmen yanına çağırarak hesabını soruyor öğretmen o arkadaştan. Ondan sonra diyor ki çocuğa sen dışarıda bekle şimdi ben müdürle konuyu konuşacağım. Orada bir sonuç çıkacak. Muhtemelen disipline gitmesi gerekiyor bu çocuğun. O esnada çocuk hop oturup hop kalkıyor. Çünkü e, garip bir heyecan, korku var içerisinde. Onun sonucunu bekliyor. Peki yeni kartımız gelsin. Evet, burada bir karaf görüyoruz. Bu tip şişelere karaf diyebiliyoruz. Böyle sürahi gibi. Böyle estetik oluyor genelde de. Ve bunun içerisinde zeytinyağı var ve zeytinyağı üstlere çıkmış. Zeytinyağı gibi üste çıkmak. Evet. Ne demek bu? Mesela iki kişi tartışıyordur ama karşı taraf ya da sen, senin tarafın haksızdır. Ama haksız olmasına rağmen haklılığını savunur. İnanmış halde ya da inanmadan. Ve <clears throat> haklı olduğunu diğer tarafa kabul ettirmeye çalışır. İşte buna zeytinyağı gibi üste çıkmak diyoruz. Genç adam tamamen haksız olduğu konularda bile zeytinyağı gibi üste çıkabiliyordu. Zaten burada e, deyiminde tanımını da tekrar görmüş olduk. Peki burada bir insan, yani palyaço bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Kendi burnunu almış çamaşır gibi, sıkar gibi kıvırıyor. Evet, burun kıvırmak. Beğenmemek, bir şeyi küçümsemek. Mesela bir yemek yapıyorum ben. Ondan sonra koyuyorum sofraya ve Mert'le sen bakıyorsunuz yemeğe. Diyorsunuz ki "Oo baba, bu pırasayı biz yiyemeyiz ya da ekşili balığı biz yiyemeyiz ya da enginar istemiyoruz ya da bu dolmanın kabuğunu istemiyoruz, biber kısmını istemiyoruz." Bunların hepsine burun kıvırıyorsunuz. Evet, tabağındaki pırasayı görünce <laughs> örnek de bununla ilgiliymiş. Burun kıvırıp ağzına bile sürmedi. Ben de az önce pırasa örneğini vermiştim. Aslında bütün yemekler lezzetlidir, güzeldir. Büyüdükçe zaten muhtemelen siz de bunu tecrübe edeceksiniz. Bazen ama insan büyümesine rağmen sarımsağı ya da maydanozu hala sevemeyebiliyor. Ya da bazen insan eti hiç sevmiyor. Hep sebzelerle beslenmek istiyor. Zorunlu olduğu zamanlar et yiyor. Bazen de bu huylar değişmiyor. Yani bu biraz da insanın içinden gelen bir şey herhalde. Peki yeni gelsin. Yeni deyimimiz Gözünü bu açmış ama nasıl açmış? Yani kaç tane açmış? Dört açmış. Gözünü dört açmak. Çok dikkatli ve uyanık olmak. Burada bir hani hırsız görüyoruz. Gözünü açan kişi hırsız. Ama hırsız olmak zorunda değil gözünü dört açan kişi. Mesela araba kullanırken etrafını gözünü dört, dört açarak izliyor olman lazım. Ee, çünkü aksi takdirde arabanın kumandasını tam olarak sağlayamayabilirsin. Hangi aracı kullanıyorsan kullan, gözünü dört açman lazım. Ve e, çok dikkatli ve uyanık olman lazım. Mesela bizim burada bir komşu bir problem yaşadı bununla ilgili. E, şoförlük yaparken gözüne güneş girmiş. Bu yaklaşık on gün önce falan oldu. Ondan sonra görmemiş öndeki arabayı ve öndeki arabayla çarpışmış. Ondan sonra öndeki arabadaki adam bayağı bir ciddi yaralanmış. Yoğun bakıma kaldırmışlar. Birkaç gün sonra da ölmüş. Ne yazık ki. Yani gözünü dört açman gerekiyor. İşte yağmur esnasında çok yüksek derecede güneş varken e, etrafını yine de hakimiyeti sağlaman gerekiyor. Özellikle araç kullanırken bu konu çok önemli. Gemi kullanırken, uçak kullanırken, hangi aracı kullanırken kullanırsan kullan. Çünkü hepsinde mutlaka bir trafiğin içindesin. Mesela bot kullanıyorsun ya da yat kullanıyorsun, deniz trafiği içerisindesin. Uçak kullanıyorsun, hava trafiği içerisindesin. E, araba kullanıyorsun, otomobil kullanıyorsun daha doğrusu. Zaten en çok bildiğimiz trafiğin içerisindesin. Dolayısıyla gözünü dört açman gerekiyor. Ülkemizde henüz tam olarak bu oturmadı ama yurt dışında mesela yaya geçidine ayak bastığın gibi arabalar duruyor. Onun ötesinde özellikle İngiltere'de bunu hissetmiştim. E, yaya geçidine basman gerekmiyor. Kaldırımdan ayağını sokağın, e, yolun içine attığın gibi arabalar duruyordu ve güvenli bir şekilde karşıya geçebiliyordun. Burada gözünü dört açmayla ilgili de örnek verirsek, teyzem bugün İstanbul'a gelecekti. Gözümüzü dört açıp uzaktan inen kalabalığın içinde teyzemi bulmaya çalıştık. Yani dikkatli bir şekilde e, teyzelerini beklemişler, izlemişler. Peki bugünkü son deyimimiz. Evet, masanın üstünde bazı ilaçlar var ve bunları yutuyor bu kişi. Herhalde boynu da şeffaf, içini görebiliyoruz. Hapı yutmak. Kötü bir duruma düşmek. Ne olabilir mesela? Eskiden e, araba kullanırken, otomobil kullanırken Polisler kemer kontrolü yapıyordu. Sanki emniyet kemeri e, hani onların derdiymiş gibi. Aslında bizim derdimiz zaten. Yani yolcular zaten emniyet kemerini takması gerekiyor kendi sağlığını düşünmesi için. E, kendi hayati tehlikesini yaşam hayati tehlike yaşamamak için. Mesela ileride polis arabayı durdururken sen emniyet kemerini takmamışsındır ve bu polis durdurmasının emniyet kemeri kontrolüyle ilgili olduğunu biliyorsundur. Durdurmuştur seni polis. Tam sana doğru gelirken dersin ki yanındakine, biz galiba hapı yuttuk şimdi çünkü emniyet kemeri takmıyorduk. Çok zor bir duruma düştüğünün farkında olursun ve bunu dile getirirsin. Acemi hırsız peşlerinden gelen polis arabasını görünce arkadaşına döndü ve işte şimdi hapı yuttuk dedi. Ve bugünkü deyim kartlarımız da burada sona erdi. Birazcık kelimeler üzerinden geçelim. Yani önceden konuştuğumuz kelimelerden bir gidelim. Sonra da yeni birkaç tane kelime. Çakı kelimesi mesela. Özellikle çakı deyince aklımıza gelen bir ülke var. Hangisi? İsviçre. İsviçre çakısı. İsviçre çakısının özelliği böyle müfettiş Gadget'ın kullanabileceği bir çakıdır o. Her yerinden başka özellikte parçalar çıkar. Çubuklar çıkar. Mesela bende bir İsviçre çakısı vardı. İçinde kürdan vardı. Cımbız vardı. Tribüşon vardı. Testere vardı. Yıldız tornavida vardı. Düz tornavida vardı. Başka tırnak makası vardı. Gazoz açacağı vardı. Vardı da vardı. Yani böyle çakılar var işte. Hatta bununla ilgili bir tabir de var. İsviçre çakısı gibi adamsın be diye. Yani e, her türlü zorluğu aşabilirsin. E, her türlü problemi çözersin gibi. Bu çakı ama klasik bizim bildiğimiz çakılar ormanda ya da kırda kullanılan, zor anında çıkartıp işte genelde bıçak özelliği olan aletler. E, katlanır oluyor genelde. Onu açıyorsun, işte e, domates kesiyorsun çakıyla, odun kesiyorsun ya da odunu sivriltiyorsun. Çakı bu işe yarıyor. Çakıl neydi? Mesela geçtiğimiz yaz bol bol yaptık. Çakıl topladın sen. E, bahçe için beyaz çakıllar topladın. Böyle taşlar. Yani ufaltılmış, zamanla ufalmış taş. Deniz kıyılarında ya da ırmaklarda oluyor. İki insanın can ciğer olması ne demek? Birbirine çok yakın olması demek. Cefakar neydi? Acılara, sıkıntılara katlanan demek. Peki can kurtaran neydi? Can kurtaran da eskiden ambulansların üstünde can kurtaran yazardı. Eski filmlerde, Türk filmlerinde de görürsün.
E, ambulansın yerine kullanılıyor ama aynı zamanda denizlerde, plajlarda e, plaja giren insanları kontrol etmek amacıyla da kıyıda bekleyen görevlilere de can kurtaran deniyor. Bir kurtarıcı aslında. Peki çarık. Çarık eskiden hmm, ayağa giyilen bir tür ayakkabı. Genelde deriden yapılıyordu, işlenmemiş deriden. Ve Kurtuluş Savaşı'nda mesela o zaman bile e, milletimiz çarıklarla birlikte hareket edermiş. Yani bazıları hatta savaşa o şekilde çok e, zayıf koşullarla gitmişler. Ha, burada çatalı gördüm. Çatalı görünce söylemek istedim. Çinliler aslında hep çubuk kullanıyor diye biliyoruz. Chopsticks. Fakat e, fakat aslında e, çatalı icat eden Çinlilermiş. Yani dünyanın en eski çatalını Çin'de bulmuşlar. Fakat bunlar e, zamanla çatal kullanırken metal çataldan çubuğa geçmişler. Çünkü o demirleri herhalde hatırladığım kadarıyla silah üretiminde kullanmışlar. Ve artık e, demir yerine, yani demirden çatal yapmak yerine onları silahta kullanacakları için o demirleri e, odundan chopstick yapmaya karar vermişler ve çubuğa geçmişler. Ama yani çatalla yemek yiyorlarmış eskiden Çinliler. Peki çaylak neydi? Çaylak tecrübesiz ve acemi demek, doğru. Ama çaylak aynı zamanda bir kuş. Evet. Sana ödev olarak soruyorum. Çaylak kuşunun resmi. Bulup e, bana bir sonraki görüşmemizde hem tarif edersin hem de resmini bana gönderirsin. Tamam mı? Yani internete bağlı olduğun zaman yarın akşam mesela göndermeye çalış bana. Çaylak kuşunun resmi nasıl? Bunun üzerinden bir geçelim. Peki ilginç bir bilgi vereyim sana bugün yine e, öğrendiğim ilginç bilgilerden bir tanesi. E, Mısır. Mesela Mısır ülkesine, e, Mısır aynı zamanda bir bitkinin ismi ama biz ülkenin tamamına Mısır diyoruz. Hani Türkiye'de Hindi, İngilizce'de Turkey diyorlar ama artık Türkiye oldu. Yani bu şekilde hayvan isimleriyle, bitki isimleriyle anılabiliyor bazı ülkeler. Hani sanki hindi hayvanı Batı dünyasına Türkiye'den gitmiş. O yüzden Hindiye de Turkey demişler gibi. Ya da e, Mısır'dan mısır bitkisi Türkiye'ye gelmiş. O yüzden biz Mısır bitkisine mısır diyoruz. Gerçekten de öyle. Mısırlılar kendi ülkelerine Mısır diyor zaten. Yani Mısır Arap Cumhuriyeti diyorlar. Mısır diye. İkinci ı yok. Mısır diye. Ee, bize de yani herhalde Osmanlı zamanında oluyor tabii bu. Mısır, Mısır'dan Şam'a gidiyor. Şam'dan da Türkiye'ye giriş yapıyor. Ama biz onun Mısır'dan geldiğini biliyoruz ve o bitkiyle yeni karşılaşmış o zamanki insanlar o yiyecekle. O yüzden de Mısır deniyor. Yani Mısır bitkisinden önce Mısır ülkesinin adı Mısır'dı zaten. Biz de Mısır diyoruz bitkiye. Daha da ilginci Avrupa'ya da Mısır bizden gidiyor. Bizden gittiği için onlar da Mısır buğdayı diyorlar. Mısır'ın o tanelerine. Şey, e, Türk buğdayı diyorlar. Mısır'ın tanelerine sanki Türkiye'den gitmiş gibi. Evet. E, peki Suriye ismi nereden geliyor? Suriye'de eskiden Asurluların yaşadığı ülke olduğu biliniyor. O topraklarda Asurlular yaşam, yaşamış. Ve o zamanlardan Asuriye ismi oturmuş. Asuriye zamanla o A'sını yitirmiş ve e, Suriye olarak kalmış. O şekilde e, bir e, hikayesi var onun da. Peki yine ilginç bir şey söyleyeceğim. Papağanlarla tavşanların ortak bir özelliği var. Başka hayvanlarda olmayan ortak bir özellik. Senle kedilerin kaç derece gördüğünü konuşmuştuk. Yani geniş açıdan bile fazla, yüz seksenden bile fazla iki yüz derece görüyorlar ama arkayı göremiyorlar. Ama papağanlarla tavşanlar arkayı da görebiliyormuş. Kafalarını çevirmeden. Bu önemli, ilginç bir bilgi. Kafayı çevirmeden arkayı görebilen iki tane hayvan. Ee, bu da onlara tabii ekstra bir avantaj sağlıyor. Özellikle tehlikeleri hissetme konusunda. Bugün de canlı yayınımızın sonuna geldik. En kısa zamanda görüşmek üzere diyelim.